Bir erkeğin anne yarası en çok ilişkilerinde kendini gösterir. Çünkü çocukken annesinden beklediği ilgiyi, sevgiyi, güveni tam alamayan erkek büyüdüğünde bu açlığı partnerinde arar. Bazen sürekli onay bekler, bazen de yakınlık onu korkutur. Partnerine destek olmakta zorlanır. Çünkü asıl desteği partnerinden bekler. Annelik gibi. Bazen fazla bağlanır, bazen de tamamen kaçar. Aslında ilişkide sevgi değil, çocukluğun eksikliği konuşur. Sen kendi ihtiyaçlarında ona geldiğinde bunu bir tehdit gibi algılar ve "Ben senin için neler neler yaptım" diyerek kendini savunur. Savunmaları aslında geçmişe yönelik, yani anneye yöneliktir. Peki ne yapacaksın? Bu tarz bir ilişkide şunu bilmen çok önemli. Birinin duygusal bakımını üstlenmek sevgi değildir. İstediğin şey ilişkinde sorumluluk alabilen, duygusal olarak erişilebilen bir eş olmalıdır. Unutma ki bu onun iyileştirmesi gereken bir şeydir. Peki sen ne düşünüyorsun? Böyle sorunlar yaşıyor musun? Yorumlarda buluşalım.